Met nobody like you.
Arkadaşlar size bir duyurum var. on gün video çekmeyeceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki sınavlar var. Ee, biliyorsunuz zaten sınav olacağız. Yani siz de olursunuz zaten okula gidenler. Ben okula gidiyorum biliyorsunuz ki altıncı sınıf üçüncü dönem. İşte zaten yaz tatiline gideceğiz. Şöyle bir duyurum var. Günde iki video çekeceğim ama sınavlarım bitince günde iki günde video geliyor. Sonra Allah pardon arkadaşlar. Yani shortlar gelecek ama arkadaşlar shortlar gelecek, o yüzden ekstra bir beğeni bekliyorum.
Ne yapayım?
Bu arada arkadaşlar üzücü bir haberle Ömrünce takipçileri ömrünce video atamayacak. Yani şu an hiç atamayacak. Yani öyle bir durumda arkadaşlar. Bilmiyorum. İnşallah atar diyorum ben de. Ona yolluyorum. O zaman hoşçakalın. Bay bay.
Dum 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 dum.